Selam olsun sevgili güzel YouTube gönül dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi hanenize ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizleri kötü nefesli, kötü sesli, kötü gözlü insanların şerrinden, nefesinden, gözlerinden korusun inşallah. Sevgili güzel gönül dostlarım, yıldızlarınız yüksek, şanslarınız bol olsun. Bahtınız, nasibiniz, kısmetiniz inşallah açılsın. Dilerim her şey tez vakitte gönlünüzce olsun diyorum. Sizlerin bana gönderdiği güzel enerjileri baz alarak fincanımı kapattım. Kollektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten sevgili güzel gönül dostlarım. En önemlisi duru görü enerjime her ne yansıyor ise olumlu ve olumsuz sizlere gördüklerimi aktaracağım. Sizlerden ricam sevgili güzel arkadaşlar, kanala abone olup buradaki alma verme dengesini sağlamak bizler adına çok önemli. Sizler bana ayırdığınız zaman için ve ben de ayırdığım zaman için sizlere hakkımı helal ediyorum. Sizler de bana hakkınızı helal edin lütfen. İnşallah her şey gönlünüzce olsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Eril ve dişil olan arkadaşlar lütfen kendi hikayenize, yaşadıklarınıza ve size uyan kısımları uyarlayarak baz alın. Size uymayanları da evrene gönderin gitsin. Şimdiden bereketli bir hafta diliyorum. Allah'ın rahmeti sizinle olsun. Bakalım sevgili fal sahibi arkadaşım, şöyle bir göstermek istiyorum. İlk gözüme çarpan sevgili arkadaşım T ve A, özellikle E harfi yansıdı. Tabii ki bunların yanında dört ile beş rakamı yan yana çıkmış ama burada kırk beş gün de olabilir veya da <clears throat> kırk beş saat de olabilir. Bakın dikkat edin. Veya da dört ile beş yan yana çıkıp ortasında bir virgül işareti olduğu için dört numara kapı numaram, beş numara kapı numaran da olabilir. Ama sevgili güzel arkadaşım, bu telveler bizlere en önemlisi duru görü enerjim diyor ki eril ve dişil kişisi <clears throat> karşılıklı bir konuşma yapacak olduğu ve bu konuşmayı da bir masa başında yapacak olduğunu gösteriyor telveler. Çünkü masa başında hararetli bir konuşma geçecek aranızda. Sanki geçmişi yad eder gibi. Yani öyle bir geçmişi konuşacaksın ki sende daha çok hararet görüyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Konuşmayı çok daha sen bekliyorsun. Çünkü burada en çok gözyaşı akıtan, en çok sıkılan, darlanan, bunalan sen olmuşsun. Ve bu konuşmayı da zaten uzun vadedir de bekliyormuşsun. Ortalık e, ortalama yedi gün, yedi haftadır ya da yedi aydır ya da iki bin on yediden beri sanki bu konuşmayı bekliyormuşsun ve bu konuşma da artık verdiğim süreç içerisinde sağlanacak olduğunu sizlere müjdeleyebilirim. Ne zaman dinliyorsanız zamansız zamanadır fallarım çünkü. Ve e, artık geçmişi böyle yad eder gibi, bir bütünleşmeye gider gibi bazı Rağbetli bir konuşmalar yaşanacak. Eril dişisi sanki kendini haklı çıkartmak ya da bu dinleyicim erilse e, dişil kendisi böyle bir kendini haklı çıkartmaya çalışacak ama siz taviz vermeyecek olduğunuzu hissediyorum. Çünkü yüzleşme esnasında <clears throat> karşı taraf boynunu bükmüş bir durumda ve gerçekten e, o kadar diklenmiş ve o kadar çok böyle sivri dillilik yapacak ki lütfen siz burada olan hakkınızı kesinlikle alacaksınız. Ve üçüncü şahısla ilgili bir problem nerede yansımış telvelere, farkındaysanız el hareketlerimi fazla kullanmıyoruz. Ve burada üçüncü şahıs da yansımış. Pişmanlıklar burada mantıklı e, hareketler edeyim derken üçüncü şahısın hilesine, üçüncü şahısın kumpasına bu kişi gerçekten yenik düşmüş. Niye? Çünkü cazibesini, şeytanlığını kullanmış, yenik düşmüş. Ama şimdi burada üçüncü şahıs kişisi çekiliyor ve sizinki karşınızdaki partnerimiz, aklımızdaki kişi burada bir pişmanlığı, burada yaptıklarından dolayı darlandığını, bunaldığını şu anın enerjisiyle net olarak hissediyorum. Çünkü kul hakkına girmiş. Siz unutursunuz ama Rabbim unutmaz sevgili arkadaşım. Kırık kanat olan sizsiniz. Rabbim ne diyor? Ben kırık kalplerdeyim diyor ve bu kalpler inşallah siz izin verirseniz, o, siz burada izin verirseniz onaracak. Ama izin vermezseniz burnunu süründüreceksiniz bu kişinin. Bu kadar da net söylüyorum. Çünkü burada terazi çıkmış. Terazi adaletin terazisidir sevgili arkadaşlar. Yine eller devreye girdi. Eller, eller, eller. Yani kusura bakmayın ama buradaki durum pişmanlığı var ve size soğuk davranıp önünüze duvar örmüş ve sizinle ilgili olan güzel kısımları, size verdiği sözleri hep askıya almış. Neden? Üçüncü şahısın şeytanlığı daha ağır basmış. Ama üçüncü şahısı arkasına almış ve buradaki durum bir evli çiftseniz şayet evliliğiniz kurtulacak. Eğer ki evlilik yolundaydınız değil mi? Siz izin verdiğiniz kadar karşı taraf. Bakın siz izin vermeyeceksiniz, bir kısmınızda süründüreceksiniz. Çünkü hak ettiğini verecek olduğunuzu da hissediyorum. Evet, yıllarca baş koymuşsunuz aynı yastığa, hakaret etmiş, çok uyarmışsın, çok soğuk davranmış, her şeyine göz yummuşsun ve bir çizgi koymuşsun evliliğinde, o çizgiyi, o sınırı aşmış. Haklı mısın? Davanda haklısın. Zaten terazinin çıkması, belki de terazi burcu mensupsun ama bilemiyorum, ama buradaki hak ve hukuk sahibi sensin sevgili arkadaşım. Ve buradaki durumla ilgili de hayırlı bir gelişme, dediğim gibi dörtlü beş yan yana çıktığı için e, buradaki bir gelişmeyi yaşayacaksınız inşallah.
Niyetiniz var, hacetiniz var. Bununla ilgili meyveleri toplamaya başlıyorsunuz. Bir takım gelişmeler bu işle ilgili ya da muradınızla ilgili yüzünüzü güldürmeye başlayacak. Kalbin, e, gönlün sanki birine bir kırılmış. Burada bir bayrak yansımış ayrıyeten de. Kalbin, gönlün birine kırılmış ama bu bayrağın da çıkması zafer demektir. Bu konuşma, bu kalbinin kırıldığı kişiyle ilgili bir adım atılacak olduğunu da size söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Eğer bayraklı bir yerden iş bekliyorsan da bayraklı bir yerden haberin gelecek ama senin gönlün birine kırılmış. Bu gönlünün kırılması karşı taraf size bir adım atacak ve onaracak. Belki de çok sevdiğin bir arkadaşın, belki de çok sevdiğin bir dostun ama birine kalbin, gönlün kırılmış senin ve e, sen tamamen kenara çekilmişsin. Bu kişide M harfi ve özellikle de R ve V harfi de yansımış sevgili arkadaşım. Ve bu kişi bir haksızlık yapmış ki o yüzden sen çok kırılmışsın. Evet, ailen veya akraban veya da çevrenle sıkıntılar da yaşamış olduğunu da görüyorum. Bir türlü düzene çıkamıyorum dediğini de hissediyorum. Ama bu yaşananlar seni çökertmiş. Ama Rabbimin izniyle sen ruhen inşallah, psikolojik olarak inşallah on beş güne kadar feraha kavuşacaksın. Terslik, problemler, e, gerçekten hayatında bir bıçak hızı gibi böyle bıçak keskinliğiyle kesip atacaksın. Ve inşallah hanenin üzerindeki husumetler de dağılmaya başlayacak. Kafanızda planlar var, projeler var ve bir türlü problemlerden, sıkıntılardan o işine, o projelere kendini veremediğini de hissediyorum sevgili arkadaşım. Bir aslan yansımış. Aslan falda çıkması bir güçtür. Bir güç geliyor ki sana, bir kudretlenme geliyor ki sana, artık yolunda senin kimse duramayacak. O plan, o program, o projeler her neyse, daha önce dediğim gibi sorunlardan, sıkıntılardan, birçok kişinin sana verdiği dertlerden, kederlerden ilgilenememişsin. Ama Rabbimin izniyle buradaki problemler bir bıçak gibi kesip atacaksın. Üzerindeki husumetler de dağılacak. Kafandaki planlar, projelerle ilgili bir girişim başlatacak olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Arka arkaya iki tane fırsat geliyor çünkü. Çok güzel bir fırsat geliyor. Mucizeler hiç beklemediğimiz bir anda gelir biliyorsunuz. Yani bizleri sevindirecek, hoşumuza gidecek güzel haberler, güzel gelişmeler bu dönem içerisinde alacaksın. Tutmuş olduğunuz niyetle ilgili buradaki sorunlar ve gündemde maddi konular, ekonomi olarak sıkıştım, darlandım, hayırlı bir kapı açılmayacak mı? Artık bak görüyor musun, iki büklüm olmuşsun. Sevgili güzel arkadaşım, e, A ve burada en önemlisi <clears throat> Ö harfi sana neyi hatırlatır bilmiyorum ama bu kişinin gözlerine lütfen dikkat et. Burada hanenin içerisinde maddi ve manevi olarak bir denge, bir de başarı gelecek olduğunu görüyorum. Ama en önemlisi dış kapına bak derim sevgili arkadaşım. Dış kapında bir toprak gibi, bir yağ gibi bir şeyler serpilmiş. Çünkü burada e, tam böyle iyi olacaksın, tam toparlanacaksın, tam böyle e, şifa enerjisi gelecek. Ya maddi olarak sınanıyorsun, ya hastalıkla sınanıyorsun, ya sevdiklerinle sınanıyorsun. Buradaki negatif enerji senin önünü kesiyor sevgili arkadaşım. İyi giderken bir anda pürüzler de hayatınızda olduğunu hissediyorum. Şöyle bir de hane tabağına bakalım. Maşallah bugünün enerjisi çok aslında güzel ama bazen önümüze negatif enerji, kötü gözler çıktığı zaman da ben sizleri bilgilendirmekle ve aydınlatmakla burada olduğumu da ayrıca söyleyeyim sevgili arkadaşım. Evet, şöyle akmadı çünkü G ve Y harfi bir göz aydınlığın geliyor. Adında ve soy isminde olabilir. beş gün beş hafta, ayın beşi on beşi G ve Y harfi adında ve soy isminde var ise büyük bir göz aydınlığın geliyor. Evet, e, bu dönem sanki midende bir ekşime, ara ara yansıyan, sanki midede yanma, midede bir şişlik hissi olduğunu görüyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Ve böyle ellerini bağlamışsın, oturuyorsun, düşünüyorsun. Çünkü melankolik bir ruh hali içerisindesin. Ama bir bayanın, kumral tenlerde bir bayanın, bakın enerjisinde olduğunu görüyorum. Bu bayanın gözleri sizin üzerinizde, gözü resmen sizin üzerinizde. Çünkü gözüne vuran bir ağrı, baş ağrısı ve bu alametlerden dolayı da evdekilerle tartışma, evdekilerle bazen böyle zıtlaşmalar yaşandığını ve kafan hiçbir şeyi kaldırmadığını hissediyorum. Çünkü bu dönem böyle bir enerjidesin. Soldan soldan vuran baş ağrıları ve gittiğin işlerde, görüşme yaptığın konularda bir başarısızlık yaşadığını ama ille de ısrarla sen güç ve başarı istiyorsun. Zaten bir de aslan çıkmıştı. Aslan kudretlenmektir, başarı demektir. Belki de sen aslan burcuna mensupsun, bilemiyorum. Ama buradaki başarısızlık, buradaki sıkıntı, elin, kolun o kadar kalkmaz bir ruh hali içerisindesin ki, o kadar da cömert bir insansın ki, yani Rabbim keseni bereketlendirecek, Rabbim seni aydınlığa ve selamete çıkartacak. Gönül hanende yaşadığın sıkıntılar, elem ve keder yaptığın durumlarla ilgili yavaş yavaş dağılacak ve inşallah burada iki günlük bir süreç içerisinde ya da iki hafta da olabilir. Çok güzel gönül haneni aydınlatacak, sevindirecek bir haber de gelecek sevgili arkadaşım. Bu sıkıntılar yavaş yavaş kalkacak ve kendi haneni ve kendi yuvanı da kuracak olduğunu hissediyorum. Yalnızsan dinleyicim. Bu nazar elementini e, Üzerinden gerçekten biraz şifalandırarak atman gerekiyor. Nasıl yapabilirsin? Nazar ayetlerine yönel, kendine okuttur. Bir bayansan bir erkeğin nefesine ve buradaki e, kalbine güvendiğin olgun bir kişiye okuttur. Baban olabilir, abin olabilir, sevdiğin, değer verdiğin bir kişinin iyi niyetine güvendiğin bir erkek okusun. Dinleyicim erkekse de sizi bir bayan okusun. Yani muhakkak kendinize okutun, suya okutun için ve ayrıyeten de döktüğüm kurşunlar zamansız zamanadır. Kollektifin en yüksek hayrına diyerek baz aldığım için ve çok kişilerden de mesaj alıyorum ve kurşun uzaktan da dökülür arkadaşlar. Her şey niyettir. Anne adı, doğum tarihi, gün, ay, yıl verdiğinizde bizler zaten niyet alarak döküyoruz ve zaten canlı canlı kamerayı açıp döküyorum ben. En önemlisi ehli olmak, el almaktır. Yani buradaki durum, bunu da ayrıca belirteyim. Ve bu üzerindeki nazar alameti kalkarsa inşallah hayatındaki e, derecende, hayatındaki buradaki yıldızın da dengelenmiş olur sevgili arkadaşım. Çünkü bu durumlar seni zorluyor. Ve bir yükseliş görüyorum hane içerisinde. Belki evladınıza dinliyorsunuz. Belki de sevdiğinizin hanesine niyet aldınız dinliyorsunuz. Belki de kendiniz için, ama ben burada bir yükseliş görüyorum sevgili arkadaşım. Ve bir iş üzerine bir yola çıkıyorsun ve bu yol S harfi ve L harfi, A harfi var. Gideceğiniz şehirde. Bakın S ve A ve L harfi var. Burası uzak bir yol ve buraya bir iş için gidiyorsunuz. Belki bir seminer olabilir, bir toplantı olabilir, belki de ortaklı bir görüşme olabilir, belki de bir eğitim için gitmek istediğiniz bir yerdir. Ama bu yolunuz da açılmış, hayırlı ve uğurlu olsun inşallah sevgili fal sahibi. Evet, e, samimi olduğunuz bir arkadaşınız var. Bakın, samimi olduğunuz bir arkadaşınız. Gerçekten samimisiniz. E, kendisinin toprak grubu dinleyici arkadaşım ve e, karşındaki de su grubuna mensup olabilir ama olabilir diyorum. Ama samimi olduğum bir arkadaşın, böyle e, kıvır kıvır saçları olan, seni çok kıskandığını sana söyleyebilirim. Yani yüzünü, kaşını, gözünü, giyinişini, duruşunu, hayata sıfırdan başlayıp birçok şeyi inşa etmene kadar seni kıskanıyor. Ona karşı biraz daha dikkat et. Çünkü sen kendini anlatırken, sanki konuşurken bile seni dinlemek istemiyor. Kafasını çeviriyor. Böyle bir edalarda, bir tavırlarda. Bu kişide Z ve N, bir de F harfi var. Buna dikkat et sevgili arkadaşım. Evet, hanede birini bir konuyla ilgili, evet burada bir çiçek gördüm ama bu bir istenme merasimi olabilir mi? Kocaman bir T ve U harfi. Evet, T ve U harfi ve de K harfi de yansımış. Bir istenme olabilir. Çünkü biri çiçekli haneye geliyor.
Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, ailenizin ya da sizin üzerinizde bir laf, bir söz gördüm, bir iftira gördüm. Ve bu iftiradan dolayı da biraz kadersel olarak sıkıntılar yaşamış olduğunu gördüm. Ama onlu vadeye kadar bu laf, bu söz, bu iftira hanenin üzerinden kalkacak olduğunu da sizlere müjdeleyebilirim. Telvelerin ve duru görü enerjimin sizler için hissettiklerimi olumlu ve olumsuz kollektifin en yüksek hayrına olsun diyerek anlattım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun, hayırlı uğurlu olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Ve inşallah burada atılacak imzalar var olduğunu da gördüğüm için dedim bunu. Bu dönem lütfen sevgili arkadaşlar anahtarlarınıza, cüzdanlarınıza veya da değerli eşyalarınıza dikkat edin. Ve biraz bir karmaşa, bir tartışma, bir kaosun içerisine kısa bir süre düşürülebilirsiniz. Bir kişi sizin canınızı sıkabilir. Size takıntı olmuş bir kişi, şizofrenilik yapacak olduğunu görüyorum. O kişinin enerjisine dikkat edin lütfen. Çünkü sürekli haneyi uzaktan uzaktan gözleyen bir kişi. Tilkilik ve kurnazlık peşinde ve bu kişiye dikkat edin lütfen. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Kanala abone olup burada alma verme dengesini sağladığınızda toteme dahil olmuş olursunuz. Abone ol, niyetlere dahil ol diyorum çünkü. Yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bir de işaret kağıtlarından şöyle bir sizler için çekmek istiyorum. Bugün işaret kağıtlarından. Karma diyor sevgili arkadaşım. Evet diyor ki dönüp dolaşıp aynı şeylere farklı insanlarla yaşıyorsun. Dersi almışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin arınmaya niyet et diyor birincisi. Bir tane daha çekeceğim işaret kartlarından. Koşulsuz gerçek aşk. Aşk bekleyen arkadaşlarım. Koşulsuz gerçek aşk. Bak ne kadar güzel çıkmış. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatına her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın diyor. Aldım ve kabul ettim. Sizleri seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ay bir tane daha çekeceğim. Gün ışığı. Güneş diyor. Yaşamın kaynağı sende. Güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçme. Yaşama sevincini diri tut diyor. Yani yaşama sevincimi elimden aldılar. Ben artık ayağa kalkamam. Ben artık umudum yok. Ben artık bekliyorum. Ben artık yoruldum deme diyor. Ayağa kalk diyor işaret kartları. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hazreti Yusuf'u bile kuyudan çıkartan Rabbim değil mi? Bizleri de çıkartır. Yeter ki inanalım. Bu fal senin karşına öylesine çıkmamıştır bence. Bugünün enerjisi bu şekilde. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.